Temin edilen işitme cihazı sayesinde kulağındaki işitme kaybı sona eren Selin Sude Baş isimli lise öğrencisi Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ü ziyaret ederek desteğinden ötürü teşekkür etti.
Nerede okuyoruz?
Çorumkara Kız Meslek Lisesi'nde grafik fotoğrafçılık alanında okuyorum.
Grafik tasarım.
Kulağındaki işitme kaybı nedeniyle duymakta zorlanan Selin Sude Baş isimli lise öğrencisinin yardımına Gebze Belediyesi koştu.
Sonra staj göreceksin.
Evet.
Hedefin?
Hedefim grafik ve tasarımcı olmak.
Üniversiteyi de öyle mi okumak istiyorsun?
Evet. Yani fotoğrafçılıkla hiç ilgilenmeyeceğim. Direkt grafik ve fotoğrafçılık. Ah, grafik, grafik tasarımı.
Grafik tasarıma dikey geçiş mi hedefliyorsun?
Evet.
Sınava uğraşmayacaksın yani.
Evet.
Var mı öyle e, iki yılla mı dikey geçiş yapacaksın?
Yok, dört yıllık.
Dört yılla.
Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün talimatları doğrultusunda işitme cihazı talebi yerine getirilen Selin Sude Baş isimli öğrenci başkana teşekküre geldi. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz tarafından makamda ağırlanan Selin Sude desteklerinden ötürü kendisine teşekkür etti.
Nerelisin sen?
Gösteremedim.
Nerelisin?
Orduluyum. Aa, babam Ordulu, annem Erzurumlu.
Erzurum. Nereli annen?
Annem mi Aşkale'den?
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz.
İki kardeş. Diğer kardeşin erkek kız?
Ee, erkek.
Kaç yaşında?
Ee, sekizinci sınıfa gidiyor.
Kulağındaki ses kaybının işitme cihazıyla giderilmesi, derslere katılmasındaki zorluklarında ortadan kalkacağını dile getiren Selin Sude, gelecekte başarılı bir grafik tasarım uzmanı olmak istediğini söyledi. Selin Sude ile dersler ve eğitim hedefleri hakkında bir süre sohbet eden Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, kendisine derslerinde başarılar diledi. Gençlerin her zaman destekçisi olmaya devam edeceklerini vurgulayan Başkan Büyükgöz, Selin Sude Baş'a hediye takdim etti. Ziyaret hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından sona erdi.
Çapraz düşünmeyi, e, çapraz düşünmeyi öğrenin. Çapraz düşünmeyi geliştirin. Ama temel sonuç yine kitap okumak.
Evet.